Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Gökçe Gökçen, Gezi davası tutuklusu Tayfun Kahraman'ın sağlık durumuna dikkat çekerek Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmamasını eleştirdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Gökçe Gökçen, Gezi davası tutuklularına ilişkin yaptığı açıklamada Anayasa Mahkemesi, A Y M kararlarının uygulanmamasının hem hukuk sistemine hem de insan hayatına telafisi olmayan zararlar verdiğini söyledi. Gökçe Gökçen, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmamasının sıradan bir idari sorun gibi ele alınamayacağını belirterek, bunun doğrudan insan hayatını etkileyen bir mesele haline geldiğini ifade etti. Gökçen, bu yaklaşımın adalet sistemine olan güveni zedelediğini söyledi. Gezi davalarının toplumun gözü önünde yürütüldüğünü belirten Gökçen, milyonlarca insanın iki bin on üç yılında gençlerin öncülüğünde sokağa çıkarak özgürlüklerini ve yaşadıkları kenti savunduğunu hatırlattı. Gökçen, bu sürecin iktidarın politikalarına yönelik barışçıl bir toplumsal itiraz olduğunu dile getirdi. Gezi davası kapsamında tutuklu bulunan Tayfun Kahraman'ın yeniden hastaneye kaldırıldığını hatırlatan Gökçen, sağlık durumunun her geçen gün daha fazla endişe yarattığını söyledi. Kahraman'ın adalet beklediğini vurgulayan Gökçen, yargı kararlarının gecikmesinin ciddi sonuçlar doğurduğunu belirtti. Açıklamasında sert ifadeler kullanan Gökçen, anayasanın herhangi bir maddesinin keyfi biçimde görmezden gelinemeyeceğini söyledi. Gökçen, herkesin masum olduğunu bildiği kişilerin sağlıklarıyla göz göre göre oynanmasının kabul edilemez olduğunu ifade etti.